Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir vlogla karşınızdayım. Çok heyecanlıyım, o yüzden birazcık hızlı başladım. Bugün alışveriş merkezine gideceğiz. Şöyle normalde gitmeyecektim hani bana yasak falan olabilir diye. Fakat hani sorduk oraların yetkilerine, yokmuş. O yüzden gidebileceğim. Çok heyecanlıyım o yüzden. Bir para biriktiriyordum arkadaşlar. Kendime böyle giysiler falan almak istiyorum, işte birkaç bir şeyler almak istiyorum. Bulabilir miyim bilmiyorum. Bulamayabilirim çünkü benim zevkime göre çok böyle şeyler bulamıyorum genelde. Hani işte Defacto olsun, alışveriş merkezindeki şeylerde bulamıyorum ama umarım bulabilirim. Annemin işte alışveriş merkezinde bir işi vardı. O yüzden hani gidiyordu. Ben de onunla birlikte işte kendime bir şey almaya gideceğim. Öyle çok heyecanlıyım. Şimdi üstüme kalın bir şeyler giymem gerekiyor. Havayı size göstereyim hatta. Birazcık güneşli fakat hava çok soğuk. Güneşli olduğuna bakmayın siz. Bayağı soğuk. O yüzden hani kot gibi bir şeyler giyeceğim. Üstüne kazak gibi bir şeyler giymek istiyorum. Öyle kalın bir şeyler giyeceğim artık yani.
Ha.
Şey ödeyelim.
Allah lütfen. Milyon.
Bilmiyorum acaba orası oraya mı ait?
Mesela konuş, etrafı göster.
Acıkmışım bayağı.
Bugün yeni mi yapmışlar acaba? Ne? Burayı çok tutamıyorum çünkü ha? Burada çöp kovası var. Oraya mı koyuyorum?
Evet, şimdi arkadaşlar bana kıyafet almaya gidiyoruz. Benim biriktirdiğim para vardı. Biliyorsunuz söylemiştim zaten. Onunla kıyafet alacağım ama alt kattan şu gördüğün mağazadan alacağım yani. Orada güzeldi bak, Adax'a bence de orası. Adax yok ya arkadaşlar bizim burada. O yüzden
Bir al bir üst al yeter sana şimdilik.
yani Adax yok bizim oralarda arkadaşlar. Ben de artık Adax'a benzer şeyler istiyorum.
Gel.
Montumu yemek yediğimiz yerde unutmuşum. Annem bir bana kızdı ki. Anlayamazsınız siz. Evet. Annem de bunları bana kilitledi. Bu arada her yer kapalı. Bunlar montlar almış. Ama tişörtler güzelmiş yani.
Ha Merve. Sen de deneyimde çok fazla.
Güzel ama bilmiyorum, değişik duruyor, deneyim.
Öyle düşün. Getir videosunu çek. Sonra mı keşfettin?
Evet.
Hani bağırıyordun ağlıyordun ya. İyice videoda izledin mi?
Montlar.
Ama biraz büyük gibi Merve.
Bak bir. Bakayım bakayım. Ya çok şey böyle. Ah bu kalını bu kalını bu.
İçi de yünlü ha, tam yazlık. Hayır şimdi yaz gelecek, kalın olmasın çok fazla. Şu önümüz sıcak.
Ama bu çok güzel.
Önümüz sıcak ama. Bunun L'si yok, S'si yok anneciğim.
Bak ya güzel.
S'si yok. Bak L beden, M beden bu.
Bu. Bak bunun ince, bu ince bu.
L. X.
Bir bak. Bunlar çok güzel. Tam adaks şeyleri böyle. Bak bu da böyle.
Ama kısa kolu
Çok güzel. Hayır güzel güzel.
Kısa kolu mu?
Anne kotun üstüne giyiliyor böyle.
İyi, tamam.
Giyerim ya.
Üstüne hırka giyebilirsin.
Bunları giymeme gerek var mı? Gerek yok.
Tişört.
Bu S, bu XS. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ben eve geldim. Çekebildiğim kadar çektim. Umarım güzel çekmişimdir yani. Üstümü değiştirdim. Gerçekten çok yoruldum çünkü. Baya hani üstümü falan değiştirdim direkt. Ve şimdi video çekiyorum. Tabii birazcık zaman geçti. İşte dene çıkar. Burada ablama falan da gösterdim işte. Dene çıkar. Çok yoruldum. O yüzden birazcık dinlendim. Şimdi çekmeye hazırım. O yüzden hemen başlayacağım. Ama öncelikle bu kadar güzel şeylerin S2'den olduğuna ben de inanamıyorum. Siz de gördükten sonra inanamayacaksınız. Ve şöyle hani çocuk reyonundan almadım bu arada. Hani gidip çocuk reyonuna bakıp işte aa Merve böyle bir şey yokmuş yalan söylüyorsun falan demeyeyim. Genç reyonundan aldım tabii ki. Çünkü çocuk reyonundan bana göre hiç güzel şeyler yok. O yüzden oradan almadım. Yani genç reyonundan bakabilirsiniz. Oradan çok güzel şeyler var. Reklam gibi oldu ama <laughs> olsun. Şimdi kamerayı birazcık geri alma vakti. Çünkü rahatça size göstermek istiyorum. Evet. Çok heyecanlıyım. Hemen başlamak istiyorum. Tabii ki de pantolonum çıktı. Bu pantolonun aşık oldum gerçekten. Şöyle göstereyim. Ve İspanyol paça. İspanyol paça hiç böyle bir kotum yoktu. Zaten böyle daha değişik şeyler almak istiyordum. Ben de olmayan daha tarz şeyler almak istiyordum. Bunu da görünce direkt kaptım ve çok güzel oldu. Cık oturdu yani. Böyle. Belki bunu giyip gösteririm videonun sonunda çünkü gerçekten aşırı güzel oldu bende. Böyle fiyatını hemen söyleyeyim. Fiyatı 60 TL. Şöyle. 60 TL umarım görmüşsünüzdür. Evet, 9-10 yaş falan almışım. Böyle içinde de şöyle bir detay var. Çok güzel. İspanyol paça çok güzel. Aşırı beğendim. Ondan sonra Şöyle gül detaylı çok güzel pembe bir tişört. Bunun fiyatı da 25 TL diye tişört. Ondan sonra beyaz bir şey. Bu evet, şöyle bu tarz bir şey büyük ihtimal görmüşsünüzdür. Çünkü çok <laughs> her yerde var artık yani. Çok güzel, ben de aşık oldum buna. Böyle bir tişört. Bunun fiyatı da 30 TL. Ben ya S model, yani S ya da XS almaya çalıştım. Çünkü diğerleri bana çok bol olurdu. Yani genç reyonundan aldığım için. Çok güzeller, aşık oluyorum. Her baktığımda gerçekten aşık oluyorum burada. Aşırı güzel. Ve <laughs> bunu da çok seviyorum. Prensesli. Bu da hani sweatshirt tarzı. Çok sweatshirt böyle bulamadım wow denilecek kadar ama bu çok güzel. Gerçekten bu wow denilebilir. Bu da çok güzel. Böyle bir sweatshirt. Kapşonu da var. Böyle. Aşırı bayıldım. Böyle bir sweatshirt. Bakalım fiyatına. Bunun fiyatı da 55 TL. 55, evet 55 TL. Bunun fiyatı da çok tatlı. Benim en sevdiğim Disney karakteri Cinderella. Çok güzel ya. Aşık olacağım. Evet, şimdi birkaç şeylerim de var. Bunları da Gratis'ten aldım arkadaşlar. Hemen göstereyim. Evet. Şöyle bir maske aldım. Bu maske parıltılı soyulabilir bir maske. İşte dengeleyici pembe bir maske. İnce tozu, meyan kökü özü karışımı böyle. Parlak, çok tatlı bir işte maske. Kesinlikle bugün deneyeceğim bu arada. Oha, sakız gibi kokuyor. Yani sakız gibi. Nereme sürülür ki bu? Neyse. Çok güzel ama. Bunun mavisi de vardı. Ama bunu almak tercih ettim. BB'sinin BB'si. Sonra son olarak da böyle BB'sinin yine bir lip balmını aldım. Çok güzel. Açayım.
Şekerli ve işte çilekli arasında kaldım. Ama bunu almak istedim. Umarım o kadar renk vermez. De renk verirse birazcık az kullanırım artık. Bunu açamıyorum ben. <laughs> Açamıyorum. Evet, sonunda açtım. Böyle. Çileklisini almak istedim. Bayağı güzel. Yepyeni. Tabii yani yepyeni olacak da yani. Kokusu o kadar güzel değil. Çilek kokmuyor. Çilek kokar diye düşünmüştüm. Ama güzel kokuyor yine de, neyse. Kokusu... Bir tane tesbih var. Bir kokulu tesbih vardı bize, ona benziyor. Yani niye anlattım bilmiyorum. Renk vermiyormuş. Güzel. Renk vermiyor. Evet. Benim aldıklarım bu kadar. Çok güzel bence bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Şu ana kadar yaptığım en güzel alışveriş diyebilirim. Aynen öyle. Benim videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben edite gidiyorum. Ve bu maskeyi yapmaya. Çok merak ettim çünkü. Siz de beğendiyseniz gidip Elif Bekir'den alabilirsiniz. Beğenmediyseniz de almayın. Evet. O zaman bay bay. Benim için bugün o kadar yorucu, yorucu bir gün oldu ki. Bay bay yani, çok konuşamayacağım.